Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yapımı oldukça kolay ve lezzetli bir pasta tarifi paylaşacağım. Kedi dili pasta tarifimin yapımı için önce muhallebimizi hazırlayacağız. Muhallebi için 1 litre süt, 1 su bardağı un, 1 su bardağı şeker ve 2 yumurtayı ocağa almadan güzelce karıştıralım topaklanmaması için. Kaynadıktan sonra 1 paket vanilin ve 1 yemek kaşığı tereyağını ilave edelim. Tereyağı eriyene kadar karıştırmaya devam edelim. Ilıması için muhallebimizi bir kenara alalım. Ve 100 gram çikolata, 50 gram da bitter çikolatayı benmari usulü eritelim. Kedi dillerimizi bu çikolataya batıralım ve yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizelim. Şekerli yüzleri tepsiye bakacak şekilde yerleştirelim. Ve uçlarını kırdım ben dengede durabilmesi için kalıbımda. 5 dakika buzdolabında dinlendirdim donması için. Muhallebimiz ılıdıktan sonra 250 gram labne peyniri muhallebimize ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Kedi dillerini ıslatmak için Nescafe kullandım. Siz dilerseniz sade kahve de kullanabilirsiniz. Kedi dillerinin şekerli yüzü iç tarafa bakacak şekilde kalıbıma diziyorum. Bu şekilde yerleştirdikten sonra kedi dillerimi ıslatarak tabanını oluşturuyorum.
Daha rahat ıslatmak için tabağıma aldım ve kedi dillerini ıslatarak tabanını yerleştiriyorum. Daha sonra bir kat muhallebi, bir kat kedi dili olacak şekilde muhallebi bitirene kadar bu işlemi devam ettireceğim. Yine aynı şekilde bütün kedi dillerini ıslatarak ara katlara yerleştiriyorum. Bir sıra kedi dili, bir sıra muhallebi olacak şekilde yerleştiriyorum. Son sıramı da yerleştirdikten sonra bir gece buzdolabında bekleteceğim. Sizin eğer aceleniz varsa 3-4 saatte yeterli olacaktır. Ertesi gün üzeri için benim yazdan kalan erik suyum vardı. Yarım bardak erik suyu, yarım bardak su, 1 yemek kaşığı nişasta, 1,5 yemek kaşığı şekerle karıştırdım. Ocağa aldım, kaynattım. Üzeri için çilek doğradım. Önce çileklerimi kenarlara bu şekilde tüm bir şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra doğradıklarımı da ortaya ekleyeceğim. Üzerine de sosumu gezdireceğim. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle harika bir pasta tarifi paylaştım sizlerle. Siz de videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde dinlendikten sonra pastamızı kalıptan çıkaralım. Ve afiyetle yiyebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.
Şöyle iç dokusunu da göstermek istedim. Yumuşacık muhallebisi, üzerindeki sosuyla, kedi dilleriyle harika bir pasta tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra yorum kısmına fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.